Ego ve nefis. Çoğu insan bu ikisini aynı şey sanır ama ikisini karıştırırsak ne yazık ki iyileşemiyoruz. Psikolojide ego insanın benliğini düzenleyen yapıdır. Dolayısıyla sağlıklı da olabilir, sorunlu da. Ego tamamen yok edilecek bir şey değildir. Aksine doğru yerde durması gereken bir yapıdır. Tasavvuftaysa nefis insanın ham tarafıdır. Korkuyla, kıyasla, hırsla hareket eden yanıdır ve terbiye edilmesi gereken tarafıdır. Stoacı felsefe egoyu şişirmemeyi öğretir. Kendini merkeze koyarsan hayat seni her fırsatta sarsar der. Tasavvufsa nefsi eğitmeye çalışır. Çünkü nefsi dizginlemezsen seni sürekli haklı çıkarmaya çalışır. Olgun insan her tartışmayı kazanmak isteyen insan değildir. Olgun insan sakin kalabilendir. Güç sesi yükseltmekte değil, iç düzeni koruyabilmektedir. Ego yok edilecek bir düşman değildir. Nefis de bastırılacak bir yük değildir. Mesele direksiyonda hangisinin olduğudur.